Merhaba arkadaşlar. Dünkü yaptığımız, akşamki yaptığımız peynirlerimizi şu an hepsini kaynattık. Sağlıklı bir şekilde. Bidonlarımıza, plastik bidonlarımıza basacağız. Buzluklara atacağız. İstediğimiz zaman çıkarıp yiyeceğiz. Afiyetle, eşle, dostla. Çökelek ve peynir ikisini karıştırdım. Çörek otu, tuz. Sıkı bir şekilde basmak lazım. Hava almaması lazım içini. Çörek otu katmamızın amacı hem lezzet, aroma, hem içindeki nemini çekip sertleştirmesi peyniri. Bu peynirlerin ikisi de kaynamış. Biri peynir suyundan, sabah da gösterdiğim gibi, birisi de peynirin kendini tekrar suda kaynattım. Eridi, kaşar gibi süzdürdüm. Bu da suyunu alsın diye peçete koyuyorum. Kalınca.